Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ben bugün sizlere çok güzel bir model hazırladım. Ön hazırlığımı yaptım hanımlar. Önce ip no'larımı vereyim. Şöyle yedi yüz yirmi sekiz yeşil, yetmiş iki pembe, üç bin dokuzda sarım var hanımlar. üç renk kullanacağım. Evet, şöyle göstereyim size hanımlar ve hemen vakit geçirmeden yapımına başlayalım. Çünkü yapımı bayağı bir uzun olacak. Bakalım hayırlısıyla sonlandıralım videomuzu. Bismillah diyerek başlayalım hanımlar. Bakın ara modelden bu tarafa doğru on tane boşluk bıraktım. Zürafa boşluğu. Evet, iğnemi batırdım dördüncünün üstüne ve buraya küçük bir kaya yapacağım hanımlar. Evet, dört, üç, iki diyerekten modelimize başlıyoruz. Ben çoktan başladım da sizinle birlikte burada inşallah çok beğeneceksiniz. Güzel bir sonuç çıkacak ortaya. Evet. Evet. Şöyle ışığı da ayarlayalım ki tam net gözüksün. Evet, üstte iki tane zürafa kalınca buraya geçiyorum ve buraya bir küçük pırpır yapıyorum. Ve ardından üstünden iğnemi batırıp tekrar bir pırpır yapıyorum hanımlar. Evet. Şimdi bunun üstüne dört tane pırpır yapacağım. Eğer izleyerek yapamıyorsanız böyle gösterdiğim zaman ekran resmi alın. Daha kolay aşama aşama yaparsınız hanımlar. Şimdi ben her yaptığımı size elimle göstereceğim ve siz de o arada ekran resmi alın. Evet. Bu ikinci ekran resminiz olsun. İlk başa geri dönüyorum.
Evet, dördüncü pırpıra gelince burada bir tane arttırma yapacağım. Yaprağımın altı biraz hacimli ve büyük olsun diye. beş tane de çok büyük olurdu alttan beri. Böyle ortasının büyük olmasını istiyorum yaprağımın. Şimdi tekrardan yukarıya doğru hiç arttırma yapmadan çıkıyorum. Evet, beyaz olduğu için parlak oldu biraz. Arkaya şimdi kumaşımı koydum. Kumaşım krep bir kumaş. Evet. Yaprağımız bu şekilde. Şimdi ben bu yaprağı böyle buradan büküyorum ve buradaki dört tane pırpır arttırdığım bir yer vardı. Oraya oradan ipimi bağladım. Ve bakın şurada kök kısmına da iniyorum. İp gözükmesini istemiyoruz. Şimdi oradan da alt kısma iniyorum hanımlar. Gözüküyor zaten. Şimdi buraya hemen bir küçük pırpır yapıyorum. Üstünden ipimi batırdım. İğnemi batırdım ve bir düğüm attım ve yine tekrar bir pırpır yapıyorum. Evet, şeklimiz bu hanımlar. Şimdi şöyle ekran resmi dedik ama heh. Şimdi burada ekran resmini alabilirsiniz. Ve tekrardan buraya aynı yaprağı yapacağım hanımlar. dört tane küçük pırpır yapıyorum.
dört zürafanın sonunda bir arttırmam var orada. Sadece başka hiç arttırmam yok. Ve aynı şekilde yaprağımı bitirip aşağıya doğru ineceğim. Evet, bakın bir, ikinci pırpırımdayım. Pardon, şurada bir pırpırı es geçmişiz. Evet. Ve dört hanımlar. Evet, şimdi ben burada yaprağımı bitirip geliyorum. Evet, ikinci yaprağımı da bitirdim. Dediğim gibi aynı öteki yapraktaki gibi arttırma yaptığım yere ipimi ipimle indim, sıkıca bağladım. Tam kök kısmına indim ve buradaki bütün gözlemelere bata bata yaprağımın tam alt kısmına ineceğim. Evet. Zemine bağladım. Burada ipim azaldı ama neyse. Şurada ipimi değişeceğim hanımlar. Çünkü yan zürafaya geldim. Şimdi burada ipimi takmak istiyorum yenisini. Çünkü buradan yukarıda takarsam gözükür diye endişelerim var. Şöyle evet, bu ilk olan ipimi kestim. Şimdi buraya hanımlar iki tane pırpır yapacağız ve yukarıya doğru yol alacağız. Evet.
Evet, ilk zürafaya batıyorum. Yana geçiyorum. Hep aynı yerden arttırma. Bakalım kaç sıra yapmışım. Şunu da yapıp sayalım hanımlar. Evet, şu an dördüncü sıramdayım. Evet hanımlar, sekize kadar çıkacağım. Evet dostlarım, sekize kadar çıktım. Şimdi buraya direkt geçiş yapıyorum. Arttırma yapmayacağım. Evet, şuraya da bir böyle halka yapacağız hanımlar. beş, altı, yedi, sekiz tane gözeme olacak buraya gelmesi lazım. Ona göre yerimizi hazırlıyoruz. Evet, şimdi buraya bir, iki, üç tane pırpır yaptım hanımlar. Dördüncü ve beşinci pırpırımı onların iki katı yapıyorum. Pardon, altıya kadar. Altıncı pırpırımı. Evet, çok da uzun yapmayın. Bir, iki tane daha yanına yapıyorum ve buradan hemen aşağıya doğru iniyorum. Şimdi size yakından göstereceğim ve evet, şeklimiz bu. Kenardan aşağıya iniyorum.
bir, iki, üçüncü kademede bir tane pırpır yapıyorum ve üstüne bir pırpır daha. Evet, buraya da hanımlar aynı şekilde üç küçük, üç büyük, yanına da iki küçük hanımlar. Bakın burada şu ipimi büyük bırakıyorum ki e, dolgu yaparken sıkıntı yaşamayalım diye. Evet, şöyle. Şimdi buradan buraya bağladım. Buradan da aşağıya ineceğim. Hepsine şöyle bir de düzeltelim hanımlar. Çok büktüm çünkü. Şöyle sıkı sıkıya inelim, bağlaya bağlaya ki gövdemiz sağlam olsun. Evet, tam kök kısmına iniyorum. Evet. Şimdi bakın böyle hepsine bata bata ineceğim. Evet, böyle bir ağacımız oldu. Çiçek dalımız. Sevimli bir çiçek dalımız oldu hanımlar. Şimdi ben yine kaç zürafa arası vermişim? üç, altı tane. yedinci de modelimi yapmışım.
Evet dostlarım, yedinciye geldim ve buraya bir pırpır yapıyorum. Yanına da bir pırpır yapıyorum ve pırpırımın üstüne ipimi, iğnemi aldım. Buraya da bir küçük pırpır daha yapıyoruz ve orta kısma iniyoruz hanımlar. Bu şekilde. Şimdi ben buraya bir tane daha pırpır yapacağım. Evet, şeklimiz bu. Ve karşıya geçiyorum. İki tane zürafa arası vereceğim çünkü ben e, zürafalarımı çok ince yapmışım. Tekrardan aynısını yapıp devam edeceğiz hanımlar. Evet dostlarım, nasıl bir ip koymuşsam tam sonuna kadar yetti. Bir zürafa daha olsaydı yetmezmiş. Şimdi bunu da yapıp çiçeğime geçeyim. Çünkü çiçeğim çok uğraştırıcı. Bir hayli yorulacağım. Belki de buna zaman kalmayabilir. Bunu burada yapalım. Evet hanımlar, bu aşağıya indiğim züra ipime bir tane küçük tırtık atıyorum ve kesiyorum. Evet. Aynı şekilde buraya da yapıyorum. üç bin dokuz sarımla. Biraz uzun bir video olacak. Kusura bakmayın o yüzden. Ama aşaması çok olan bir. Evet. Bir de bunun tepesine yapıyorum. Karşıya geçiyorum. Yine tepesine yapıyoruz. Evet. Şimdi kesip temizleyeceğim hanımlar. Şeklimiz bu olacak. Bakın. Evet hanımlar, modelimi elime aldım. Şimdi bakın. Tam buradan yapmaya başlayacağım. Pembe ipimi aldım. Tam buraya bakın hanımlar, ilk pırpırımın üstüne batırıyorum.
Ve dikkatlice sıkıca bağlıyorum. İpimi de az gerdiriyorum ki rahat çalışabileyim diye. Şimdi buraya üç tane pırpır yapacağız. Pırpırlarım çok küçük olacak. Evet, ilk pırpırıma geri dönüyorum. Evet, ikinci pırpırımdayım. Üçüncü pırpırımdayım. Ve buraya geri dönüyorum geriye. Normalde oraya ben bir arttırma yaparım ama yapmadım. Çünkü küçük olsun istiyorum çiçeklerimin. Evet, ipimiz düğüm oldu. üç, iki, bir. Evet, en üstte böyle biraz yukarıya çekiyorum hanımlar. Ve aşağıya iniyorum. Direkt ilk başladığım yere. Şimdi size yakından göstereceğim hanımlar. Evet. Gözlerim karıştı biraz. Şöyle. Evet. Şimdi burada iki tane daha pırpırım var. Bunlara da aynı şekilde bundan yapacağım. Kör düğümle hemen ipimi böyle yapıştırıyorum. Bakın hiç ara vermeden. Yine buraya üç pırpır ve aynı yapraktan yapacağım hanımlar. Buna da yapacağım ve o zaman yanınıza geleceğim tekrardan. Şimdi bakın buraya yine üç tane pırpır gelecek. Evet, bakın üç tane pırpırım vardı. Üçüne de aynısından yaptım. E şimdi geldik üç büyük pırpıra. Bu pırpırlarımı böyle bu tarafa yatırıyorum ve şurada iki tane daha aynı boyuttaki pırpırım vardı. Hemen bunu kör düğümle bakın şöyle bu tarafa çekiyorum. Bu üç tanesi burada kalıyor. Şimdi buna da aynı bu yapraktan yapacağım. bir, iki, üç pırpır ve buna da yapıp geleceğim hanımlar. Anlaşıldı değil mi? Bir daha anlatmama gerek var mı? üç uzun pırpırım vardı. Onu ortaya çektim. Evet, üçüncüyü yaptım. Dördüncüye de geçtim. Şimdi dört beş yapıp son halini göstereceğim size hanımlar. Evet. Şöyle. Evet, bakın beş tane yaprağı da yaptım. Şimdi elimle bunu böyle kapatıyorum. Ve bu ilk yaptığım yaprağın altından iğnemi geçirdim ve düğümümü atıyorum hanımlar. Evet, şimdi açıyorum. Yuvarlak çiçeğimiz oldu. Şimdi buradan da şu şuradan bir düğümle bunu sağlamlaştırıyorum. Daha kopmaz. Evet. Şimdi pembe ipimi kestim. Evet hanımlar, şimdi aynısından buraya da bir tane çiçek yapıp geleceğim hanımlar. Sonra da bu orta tohumlarımızı yapacağız. Evet, şimdilik görüntü bu. Evet hanımlar, bu yokuştakini de bitirdim. Tekrar aynı üsttekini yaptığım gibi buradan birleştirip bağlayıp sonuçlandıracağım hanımlar. Başka bir işlemi yok. Şuradan bakın, en son en başta yaptığımla en son yaptığımın alt kısmından şöyle iki düğüm atıyorum ve açıyorum bunu hanımlar. İlk yaptığımın kök kısmından da bir tane batırdım mı sağlamlaştırıyorum. Şöyle ipim bu tarafa kaydı. Evet, bismillah. Tamam, bu kadar hanımlar. Şuradan keselim. Biliyorsunuz Instagram'da da paylaştım. Makasım kırıldı hanımlar. Cici makasım. İnşallah yeni cici makaslar alabilirim.
Şu anlık bununla idare edeceğiz. Evet. Evet, minnoş çiçeklerimiz tamam. Şöyle düzelteceğim ben onu. Şimdiki işlemimiz hanımlar tohum. Tohumu yapınca tam şeklini alacak. Şöyle bozmadan, şöyle çiçeği de bozmadan hem çiçeğe form verelim. Şöyle bir tanesinin içinden batırıyorum. İki düğüm yapıyorum. Şöyle. Evet, çekiyorum ki kendine gelsin. Çok ezdik ya pırpırımızı. Evet, ikinciye geçiyorum. İkinciyi de dolgusunu yapıyorum. Evet, bir de üçüncüye yaptık mı? Tamamdır hanımlar. Şimdi bunu düzelteceğiz. Bozduk çünkü yaparken elimizle. Şöyle aralardan da keseyim. Tepedekini de yapıp son halimizle karşınıza geleceğim hanımlar. Evet. Son halimiz böyle. Şimdi hanımlar, dilerseniz bakın ben bunu ayrı bir motif olarak yaptım. Şuradan başladım diyelim. Bakın aynı şekilde parmağımda halkayla sekize kadar çıktım ve buraya bunu takacağım hanımlar. Şu şekilde bağlayacağım. Diyelim ki yazmanız yapıyorsunuz. Bu uzun sürüyor. Bu şekilde de yapıp tek tek buna takabilirsiniz hanımlar. Bu da bir alternatif olarak size sunduğum bir yol olur hanımlar. Çünkü yazma yaparken elimizde çok kalıyor. Eskime durumu da olabilir hanımlar. Evet. Şekilde. Evet, bunu buna takıp Instagram hesabımda ütüleyeceğim bunu. Daha ütüsü olmadı hanımlar. Instagram hesabımda paylaşacağım.
Fiyat kısmına gelirsek bu buna paha biçilmez bence. Bu, bu yapılmaz yani bir şekilde. En az bunun bir yedi yüz sekiz yüz lirası var yani T L olarak. Evet. Evet, videom çok uzun oldu. Buraya kadar izlediyseniz videoma beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle.